Milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, saygıdeğer il başkanımız, kıymetli hocalarım, sevgili öğrenciler. Milli Teknoloji Atölyesi ve Arif Ağaoğlu İleri Teknoloji ve Mühendislik Laboratuvarları binası açılış töreni vesilesiyle 50. yaşını kutlamakta olduğumuz Uludağ Üniversitemizde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Her birinizi saygıyla, sevgiyle, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Üniversite sanayi işbirliğini perçinleyecek bu güzel tesisin faaliyete geçmesinde büyük katkıları olan A Plus firmasına ve kıymetli Ağaoğlu ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Adı bu merkezde yaşatılacak merhum Arif Ağaoğlu'na Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli dostlar, geride bıraktığımız 23 yılda Türkiye bilim ve teknolojide büyük bir atılım gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde her alanda büyük ve güçlü Türkiye'nin temelini oluşturan bir araştırma ve inovasyon altyapısı inşa ettik. Bu dönemde bir yılda gerçekleştirilen Türkiye kaynaklı bilimsel yayınların sayısını 9.000'den 52.000'e yükselttik. Dünyada en fazla bilimsel yayın üreten ülkeler arasında 22. sıradan 14. sıraya çıktık. Araştırmacılarımız ve bilim insanlarımız için sunduğumuz desteklerle ülkemizin bilimsel bilgi üretme kapasitesinde kat edilen mesafe bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Elbette bilim ve teknoloji temelli kalkınma yolculuğumuzda en az bu kazanımlar kadar önemli olan araştırma yetkinliğimizin ekonomik kıymete dönüşmesi, üniversitelerimizin sahip oldukları kapasite ve kabiliyetlerle araştırma ve inovasyon ekosistemimizi çok yönlü besleyen, sanayicilerimiz ve girişimcilerimizle omuz omuza çalışan dinamik bir yapıya kavuşmasıdır. Türkiye yüzyılında bilimde ve teknolojide öncü Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynağının yetişmesi, üniversitelerimizce yetiştirilmesi önceliğimizdir. Son yıllarda üniversitelerimizle sanayimiz arasındaki sinerjiyi güçlendiren pek çok adım attık. Üniversitelerimizin bilgi ve araştırma potansiyelini Ar-Ge ve inovasyon odaklı kalkınmamız için harekete geçiren teknoparklarımızın sayısını 23 yılda 2'den 113'e çıkardık. 23 yıl öncesinin Türkiye'sinde sadece 56 şirket teknoparklarda faaliyet gösteriyorken bugün Türkiye'nin teknoparklarında araştırma, geliştirme, inovasyon odaklı çalışan 11.500 teknoloji girişimi var.
Eklemeli imalat, yerli ilaç ve aşı, sürdürülebilir tarım, elektrikli araç, yenilenebilir enerji, döngüsel ekonomi, kuantum gibi stratejik alanlarda kurduğumuz 20 yüksek teknoloji platformuyla Ar-Ge faaliyetlerinin ticarileşmesini hızlandırıyoruz. 6550 sayılı kanun kapsamında 7,2 milyar lira kaynak sağladığımız 12 ulusal araştırma altyapısı, sağlık teknolojileri, çip, nano malzemeler, optik, yenilenebilir enerji, raylı sistem teknolojileri gibi kritik alanlarda yürüttüğü çalışmalarla sanayimizin Ar-Ge ve inovasyon kapasitesini derinleştiriyor. Sektör Kampüste programıyla üniversite öğrencilerine sektör profesyonelleri tarafından güncel ve sahadan içeriklerle hazırlanan zenginleştirilmiş dersler alma imkanı sağlıyoruz. Sanayinin, üretimin, katma değerin, istihdamın, emeğin şehri Bursa'mız, üniversite sanayi işbirliğinde örnek şehirlerimizden elbette biri. Bursa'mızda başta Uludağ Üniversitemiz olmak üzere 3 üniversitemizde sahip olduğu yüksek araştırma yetkinliği ile ülkemizin bilim ve araştırma yolculuğuna güç katıyor. Bursa, ülkemizin katma değerli üretimde kat ettiği mesafenin kanıtı niteliğindeki büyük ölçekli yatırımlar ve bu yatırımlarla kümelenme anlayışı içinde hareket eden binlerce KOBİ'siyle özellikle otomotiv, hazır giyim, tekstil ve mobilya sanayimize yön veriyor. Şehrimizde 138 Ar-Ge ve 31 tasarım merkezinin yanı sıra 2 teknoparkla teknoloji odaklı yolculuğumuzun vitrin şehirleri arasında yer alıyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Bursa'da üniversite ve sanayiyi birbirine daha da yakınlaştırmak için somut adımlar attık. Teknik, tekstil ve kompozit malzeme sektörlerinde faaliyet gösteren KOBİ'lerin küresel pazarlarda rekabetçiliğini güçlendiren Butexkomp Mükemmelliyet Merkezi'ni hizmete aldık. Girişimlere, sanayicilere, akademisyen ve öğrencilere hızlı ve düşük maliyette prototipleme hizmeti sunan Ulutek Prototipleme Merkezi'ni Kalkınma Ajansımızın desteğiyle hayata geçirdik. Özel sektörümüzün Ar-Ge odaklı projelerine TÜBİTAK eliyle 8 milyar lira kaynak sağladık. Bugün de ülkemizin öncü üniversitelerinden Uludağ Üniversitesi bünyesinde nitelikli bilimsel çalışmalara ivme kazandıracak Arif Ağaoğlu İleri Teknoloji ve Mühendislik Merkezi'ni açıyoruz. 4500 metrekarelik alana kurulu bu merkez, araştırmacılarımıza, gençlerimize ve sanayicilerimize sunduğu imkanlarla nitelikli insan kaynağının yetişmesi ve yenilikçi teknolojilerin gelişmesinde önemli bir rol oynuyor. Merkezimizde yer alan laboratuvarlardan biri elektrikli taşıtlar için batarya teknolojileri araştırma ve geliştirme platformu Mükemmelliyet Merkezi.
Küresel otomotiv endüstrisi, dijitalleşme, otonom sürüş, iklim değişikliği, yenilikçi malzemeler ışığında büyük bir dönüşüm yaşıyor. Tüketici tercihlerindeki değişim, emisyon standartları ve devletlerin sağladığı teşviklerle elektrikli araçlara yönelim dünya genelinde ivme kazanıyor. Ülkemiz sahip olduğu Ar-Ge ve inovasyon altyapısı, güçlü ve köklü üretim ekosistemi ve bütün bu kabiliyetlerle mobilite teknolojilerine liderlik etmeye hazır. Sayın Cumhurbaşkanımızın ısrarı, iddiası ve güçlü liderliğiyle milletimizle buluşturduğumuz elektrikli ve akıllı otomobilimiz TOGG, yeni nesil mobilite vizyonumuzun sadece simgesi değil, aynı zamanda bu alandaki dönüşüm irademizin somut bir kanıtı. TOGG'la birlikte Türk milletinin kaybettirilmek istenen özgüveni hamdolsun dirildi. Unutturulmak istenen hayalleri gerçeğe dönüştü. Bugüne dek Bursa'da üretilen 70 binin üzerinde TOGG sahipleriyle buluştu, yollara çıktı. Önümüzdeki dönemde TOGG, Ar-Ge ve inovasyon adımlarını hızlandırarak yoluna devam edecek. Mükemmelliyet Merkezi bünyesinde araştırmacılarımız hem TOGG'la hem de Bursa'daki diğer otomotiv sanayi firmalarıyla yakın işbirliği içinde mobilite ekosistemimizin ihtiyaç duyduğu nitelikli araştırmalara TÜBİTAK desteğiyle imza atmayı sürdürecek. İlk yerli batarya paketimiz TOGG ve proje paydaşları işbirliğinde burada geliştiriliyor. Batarya paketlerinde ileri malzemeler ve yeni teknolojiler kullanarak araç ağırlığını azaltmayı, menzili artırmayı hedefleyen çalışmaların çıktıları mobilite ekosistemimize rekabet avantajı kazandıracak. Merkez bünyesindeki bir diğer laboratuvarımız kompozit malzeme teknolojilerin geliştirilmesi ve testleri için tahsis edildi. Burada araştırmacılarımız kompozit sektörünün öncü firmalarıyla işbirliği içinde ileri malzeme tasarımından prototipleme ve sertifikasyon testlerine kadar geniş bir yelpazede projeler yürütüyor. Önümüzdeki dönemde merkez bünyesinde hizmete geçecek ileri teknoloji optik ve elektronik sistemleri laboratuvarları da üniversitemizin, sanayicilerimizin araştırma kabiliyetlerini daha da güçlendirecek. Değerli dostlar, genç ve dinamik nüfusumuzu Türkiye yüzyılında teknolojik bağımsızlığımızın teminatı addediyoruz. Gençlerimize hayallerinin peşinden gidebilecekleri, fikirlerini ürüne dönüştürebilecekleri bir iklim oluşturmak üzere adımlar atıyoruz. 81 şehrimizde kurduğumuz Deneyap Teknoloji Atölyelerimizle gençlerimizi geleceğe hazırlıyoruz. Bilim söyleşileriyle, TÜBİTAK bilim yayınlarıyla, bilim merkezlerimizle merak eden, sorgulayan ve üreten bir toplumun temellerini atıyoruz. Bilim olimpiyatları ve araştırma proje yarışmalarıyla ülkemizin dört bir yanından yeteneklerimizi keşfediyor, onları bilim ve teknolojinin bir öncüsü haline getiriyoruz.
Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı'yla lisans ve ön lisans öğrencilerimizin proje hazırlama kültürlerini geliştiriyoruz. TÜBİTAK Stajyer Araştırmacı Burs Programı STAR ile genç araştırmacılarımızın Ar-Ge ve inovasyon dünyasında aktif rol üstlenmelerini sağlıyoruz. Girişimcilik Destek Programı BİG ile gençlerimize projelerini girişime dönüştürme fırsatı sunuyoruz. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te hayallerine giden yolda hiçbir engelin karşısında duramadığı Türk gençliğine teknoloji geliştirme yolculuğunun kapılarını aralıyoruz. Teknofest'in ilkini 2018'de İstanbul'da düzenlediğimizde 14 teknoloji yarışmasına 20 bin genç katılmıştı. O günlerden bugüne yaşadıklarımız gösterdi ki o başlangıç büyük bir toplumsal seferberliğin ilk adımlarıymış. Geçtiğimiz yıllarda İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Samsun'da, Gaziantep'te, Bakü'de milyonlarca gencimizle buluştuğumuz Teknofest'lerde umutlarımızı kat kat büyüten yeni rekorlara imza attık. Bu yıl yolculuğumuza Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde devam ettik. Kardeş vatanımızda ada tarihinin en büyük etkinliğini düzenledik. Teknofest Mavi Vatan'la denizlere taşıdık heyecanımızı. Ve son olarak Milli Teknoloji Hamlesi'nin er meydanı İstanbul Atatürk Havalimanı'nda büyük bir heyecanla Teknofest ateşini yeniden yaktık. Bu yıl 1,5 milyon ziyaretçimizi ağırladığımız, 1 milyon 250 bine yakın gencimizin yarıştığı Teknofestlerle bir kez daha tarih yazdık. Biliyoruz ve kuvvetle inanıyoruz ki bu ivme devam edecek. Yeter ki Milli Teknoloji Hamlesi hedeflerimiz doğrultusunda gençlerimizi yüreklendirmeye devam edelim. Yapamazsın, başaramazsın diyenlere aldırmayan, cesaretle yola koyulan gençliğin önündeki engelleri tek tek kaldıralım. İşte bu anlayışla yurdumuzun dört bir yanında şimdi milli teknoloji atölyeleri kuruyoruz. Gençlerimizin hayallerini, fikirlerini ve projelerini hayata geçirmelerine olanak sağlayacak makine, teçhizat ve sarf malzemesine erişebildikleri fiziki altyapılar tesis ediyoruz. Geçtiğimiz yıl üniversitelerimiz ve TÜBİTAK destekli bilim merkezlerimiz bünyesinde atölyelerin kurulmasına yönelik proje destek çağrımızı ilan ettik. Çağrı kapsamında ilk aşamada 50 atölyenin sözleşme ve kurulum sürecini başlattık. Bugün Bursa Uludağ Üniversitesi'nde açılışını gerçekleştirdiğimiz Milli Teknoloji Atölyesi ile öğrencilerimizi ileri teknoloji ekipmanları ve modern altyapıyla buluşturuyor, ülkemizin yarınlarını inşa edecek mucitlerimizin önünü açıyoruz. Gençlerimiz burada ortaya koyacakları projelerle milli teknoloji hamlemize ivme kazandıracak, Türkiye'yi Yüksek Teknoloji Ligi'nde daha yukarı taşıyacak. Hedefimiz TÜBİTAK destekleriyle 81 ilimizin tamamında 100 milli teknoloji atölyesini hızla hayata geçirmek.
Önümüzdeki dönemde atölyelerimizde gerçekleştirilen teknolojilerin ve projelerin ticarileşmesini güçlü teşviklerle destekleyecek, evlatlarımızın uluslararası platformda kendilerini göstermeleri için gereken tüm adımları onlarla birlikte atmayı sürdüreceğiz. Ayrıca üniversite öğrencilerimizin bilimsel ve teknolojik gelişmelere daha aktif katılımını sağlamak, kulüpler arası işbirliğini güçlendirmek ve ortak projeler geliştirmelerine destek olmak amacıyla Milli Teknoloji Kulüpler Birliği programını başlattık. Bu programla Türkiye genelindeki üniversitelerde faaliyet gösteren teknoloji kulüplerini tek çatı altında topluyoruz. Kulüpler arasında koordinasyonu sağlarken ortak projeler geliştirilmesini, akademik ve teknik destek mekanizmaları oluşturmayı hedefliyoruz. Buradan özellikle gençlerimize duyurmak isterim. Milli Teknoloji Kulüpler Birliği ilk destek çağrımız için başvurular Ekim ayı sonuna kadar devam edecek. Tüm kulüplerimizi ve genç girişim ekiplerimizi vakit kaybetmeden bu çatıda buluşmaya davet ediyorum. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak hayata geçirdiğimiz bu projelerle Türk ekonomisinin yüksek teknoloji ve katma değerli dönüşümünü desteklemeyi, ülkemizin nitelikli insan kaynağı havuzunu genişletmeyi inşallah sürdüreceğiz. Alın ve akıl teriyle yeşeren fikirlerin girişimlere, girişimlerin başarıya dönüşmesi için her türlü desteği sunmaya devam edeceğiz. İnanıyorum ki Uludağ Üniversitemiz yetiştirdiği nitelikli insan kaynağı ve bilgiyi ekonomik değere dönüştürmeyi esas alan yaklaşımıyla Türkiye'nin bilim, teknoloji ve girişimcilik yolculuğuna katkısını önümüzdeki dönemde daha da artıracak. Sözlerime son verirken Milli Teknoloji Atölyemiz ve Arif Ağaoğlu İleri Teknoloji ve Mühendislik Laboratuvarlarının Uludağ Üniversitemize, Bursa'mıza, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Projede emeği geçen özellikle Ağaoğlu ailesine, Uludağ Üniversitemizin önceki dönemlerde ve şimdi görev yapan değerli rektörlerine ve kıymetli yöneticilerine, TÜBİTAK'taki çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanımıza konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz ve hediye takdimi için kendilerini bir süre daha ağırlamaya devam ediyoruz. Hediye takdimimizi yapmak üzere Rektörümüz Profesör Doktor Feridun Yılmaz'ı sahneye davet ediyoruz.